Emri maruf sorumluluğu demişler bütün ümmete terettüp eder. Bir kısım müfessirler de demişler ki buradaki min teb'iz ifade eder. Yani sizden bir kısım, bir topluluk bulunsun. Bu işi yapsın, bu bütün ümmet üzerine vecibedir. Bir kısmı yaparsa öbürlerinden sakıt olur demişler. Emri maruf tek başına yeterli değil, bir de nehy-i münker var. Bu bütün küresel çapta ümmetin sorumluluğudur. Elbette bu sorumluluk belli bir kıvamda, belli bir kudrette olunca ifa edilecek ancak. Bugün haberlerde gördüm, Birleşmiş Milletler Myanmar'daki katliamla ilgili bir rapor hazırlamış. O raporda Müslüman ailelerin küçük çocukları diri diri yakılmış. Birleşmiş Milletler raporuyla sabit. Nehy anil münker bu ümmetin vazifesi. Biz bunu yapmadığımız zaman, bunu yapacak kıvamdan, yetkiden, kuvvetten mahrum olduğumuz zaman dünyayı zulüm kasıp kavuruyor. Şu anda dünyanın neresine bakarsanız bakın haksızlık var, adaletsizlik var, zulüm var. Her yerde kol geziyor. Ekonomik anlamda böyle, ticari anlamda böyle, ahlak anlamında böyle, askeri anlamda böyle. Dünyanın her tarafında zulüm kol geziyor. Sebep bu ümmetin emri maruf nehy münker yapabilecek kıvamdan, kapasiteden, kuvvet ve kudretten mahrum olması, zaafa düşmüş olmasıdır. Bunu biz yapmadığımız zaman başka birisi yapmıyor, yapamıyor. Ümmeti Muhammed'den başka emri maruf nehy münker yapacak bir unsur yok. Allah Teala bunu bize vermiş, bu yetkiyi bize vermiş, bu sorumluluğu bize vermiş. Dolayısıyla biz bundan ele tek çektiğimiz zaman bütün dünyayı zulüm kasıp kavuruyor. Bu ümmeti Muhammed'in zaafa düşmesi sadece ümmet dışındaki kesimlerle ilgili bir şey değil. Bizim iç meselelerimizle de ilgili. Yani biz bu kıvamı kaybettiğimiz zaman kendi içimizde de bir süre sonra emri münker, nehy maruf yapmaya başlıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabe-i kiramdan bir grupla bir gün otururken ümmeti Muhammed'in başına gelecek hallerden bahsetmiş. O çerçevede çok enteresan bir diyalog geçmiş sahabe-i kiramla aralarında. O diyaloğun bir yerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, emri maruf nehy münkeri terk ettiğiniz zaman haliniz nice olur? Sahabe-i kiram demişler ki, ya Allah'ın Resulü, biz emri maruf nehy münkeri terk mi edeceğiz? Gerçekten böyle bir şey olacak mı? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evet olacak ve daha beteri olacak buyurmuş. Emri münker nehy maruf yaptığınız zaman haliniz nice olur? İşte bu sözün bittiği nokta öyle bir hal olacak ki bu ümmet Emri münker, nehy maruf yapacak. İşte bu ahir zaman alametidir. Az önce naklettiğim hadis-i şerifin başında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tam bu yaşadığımız hadisenin fotoğrafını çekiyor ve buyuruyor ki, gençleriniz azdığı zaman, kadınlarınız yoldan çıktığı zaman haliniz niçin olur? Şimdi şu toplumun yaşadığı vaziyete bir bakın. Gençlerimizin haline bakın. Umumi fotoğraf tabii, elbet istisnaları var. Kadınlarımızın tutumuna, davranışına, din algısına, erkekleriyle, erkeklerle münasebetlerine bir bakın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu uyarıyı niye yaptığını anlayacaksınız. Bu ümmetin bozulması, dejenerasyonu çok büyük ölçüde modern zamanlarda kadın vurgulu fitneler üzerinden başladı. Kadın bir toplumun yumuşak karnı. Afganistan'a medeniyet götürmek isteyenler önce orada güzellik yarışması düzenlediler. Yani koalisyon güçleri denen güçler Afganistan'a girdiğinde orayı medenileştirme sürecine buradan başladılar. Bizde de öyle olmadı mı? Bizde de öyle oldu. Bu ülkeyi batılılaştırma amacıyla istikametimizi batıya doğru çevirenler öyle başladılar. Güzellik yarışmalarıyla, şarkı yarışmalarıyla vesaireyle başladılar.